Sevgili seyirciler, Tarihin Fısıltısı programından herkese merhabalar. Tarihin gizli sayfalarını kulağımıza fısır fısır fısıldayacak alanında uzman ve hepimizin çok çok iyi tanıdığı iki değerli konuğumla buradayız. Buyurun, hoş geldiniz.
Şimdi ben yani bir şey söylemek istiyorum. Kusura bakmayın. <coughs> Hepinizin, hepinizin tanıdığı diyorsunuz ama ben beyefendiyi tanımıyorum yani. Bir daha bakıyorum. Ben tanımıyorum.
Yani hocam aşk olsun, ben sizi görür görmez tanıdım.
Bir zahmet tanı yani. Öyle tanıdın tabii. Kimim ben?
Dilber Boltaytlı.
Ne dedi o? Dilber Boltaytlı mı dedi?
Evet hocam.
Ben kendimi tarih profesörü zannediyordum. Meğer direkt dansçısıymışım. Bence sen beni hiç tanımıyorsun genç adam.
Hocam tanıyorum, olur mu öyle şey? Hatta e, bir tane şey var. Arkadaşınız var, e, Sahil Altaytlı'nın programına çıkıyor. Kısa boylu, gözlüklü. E, helal şantör, helal şantör, gözlüklü.
Ah! Ah! Celal'i de şarkıcı yaptı. <laughs> Böyle bir şey yok. Bunu hoca olduğuna emin misiniz? Bu değil yani. Bunu gönderin yani. Belli ki hoca falan değil bu şu anda.
Yo yo, e, Paşa hocamızı gerçekten tüm halkımız tanıyor. E, sosyal medyada bir milyon takipçisi var efendim kendisinin.
Şantör diyor ya. Güzel kızım, sırtınıza domates salçası sürün, bel fıtığına iyi gelir diyen adamların da bir ton takipçisi var.
Vallahi hocam, e, Paşa Hoca'yı çağırdığımızı duyurduğumuzda reytingimiz o kadar arttı ki anlatamam.
Öyle mi?
Takipçi sayısı sosyal medyada gerçekten çok kıymetli.
Ya bunu takip eden adamdan çok da bir şey beklememek lazım. Bu çok açık bir şey yani.
Hocam benim bir kere yani katipçilerimin hepsi aklı başında.
Neyinin?
Benim bir sürü katipçim var. Onların hepsi doğru yanlış iyi bilirler. Hepsine buradan da kelam olsun bütün katipçilerime.
Mehtap Hanım, izin verin ben gideyim yani. Cehaletin tetiklediği panik atak var bende çünkü. Bu stüdyo bana bas. Ben müsaade isteyeyim ne olur.
Yok, o, o olmaz, yok olmaz. Vallahi gönderemeyiz hocam size lütfen. Hem zaten e, Paşa Hoca'nın vallahi takipçileri basar stüdyoyu.
Yani gideyim.
<laughs> Aman maazallah. Bir de sizi zaten e, götürecek araç henüz gelmedi hocam.
Araba gelmedi mi daha? Benzin almaya gitmişti.
Gelmedi, evet.
Ya dönmedi. E durayım o zaman.
Gelmedi daha, onu bekliyoruz, evet.
Zaten buraları, bu mecraları bunun gibilere bırakırsak bunlar halkı da cahil bırakır. Kalayım biraz durayım madem.
Hocam bunları hep espri olarak alıyorum.
Alma.
Var var, sizin böyle böyle bir tarzınız var ama birazdan bana hayran kalacaksınız.
Hocam zaten e, biraz sonra e, konuklarımızdan da soru alacağız. Ama bugün sizinle müsaade ederseniz Osmanlı konuşmak istiyorum.
Ha bak şimdi Osmanlı dendi mi ben susmam. Çünkü. Beyefendi ben Osmanlı'nın modernleşme dönemiyle geç Osmanlı dönemi ve erken Cumhuriyet dönemi konusunda uzmanımdır. Ya. O yüzden susmam.
Evet.
Osmanlıysa ben de hiç susmam.
Ya. Bak.
Hiç susmam. Özellikle en sevdiğim Jale devriyle ilgili konuşurum yani.
Ne de, ha? Jale devri ne?
Hocam
Söyler misiniz bana Jale devri dedi. Ne o?
Osmanlı'nın en haşhaşlı şeyi dönemi yani Jale devri hocam.
Haşhaşlı mı?
Evet yani en haşhaşlı dönemi. Ve o dönem herkes bütün her yer jalelerle dolu. İnsanlar yeni doğan çocukların ismini Jale koyuyor. Ne, o, mutlular, her şey yolunda. Patronlar iş başvurularında ilk isimleri Jale olanları işe alıyor. Ta ki patrona dil isyanına kadar. Bir densiz patrona dil uzatıyor. O da dil uzatıldığı için patron da bütün olayı dağıtıyor, dönemi bitiriyor Jale devrini yani. Kızıyor yani. Hepsini.
Bu bir madde mi kullanıyor? Bu adamın üniversite mezunu olduğuna emin misiniz? Araştırdınız mı hiç?
Lütfen, lütfen konuşturtmam. Ben ülkenin en iyi üniversitesinden mezunum.
Hangisini okudunuz? Hangi?
İKÜ. İKÜ mezunuyum ya ben.
İki ne lan?
İstanbul Teknik Üniversitesi. Allah Allah.
Öyle bir üniversite yok. Gerçi böyle şimdi yok demek isterim ama pıtırak gibi o kadar çok üniversite açılıyor ki belki de vardır. Emin olamadım şu anda.
Hocam gerçekten yani üniversiteyi bilip bilmemenize değil de şu Jale devrini nasıl bilmezsiniz? Hayret ettim ya. Yani ben bunu anlatmaktan gerçekten gocunmam. Size bir şey öğretmekten rahatsız olmam. Hatta şarkısı bile var ya. Bunu nasıl duymadınız mı şarkısını?
Duymadım şarkısı çünkü yok öyle bir şarkı yani.
Aa, olur mu canım?
Jale.
Gezen Haksu var.
He?
O söylüyor, Gezen Haksu. Hatta lakabı var İnik Tente.
Hangi kamera? Koskoca minik serçeyi inik tente diyor burada canlı yayın. İnik tente ne ulan? Bir insanın lakabı <laughs> niye inik tente olsun? İnik tente anlamı ne?
Aa, hocam e, peki
Allah Allah ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.